Bilgi Sarmal Yayınları AYT Kimya Soru Bankası Yükseltgenme Basamakları 2 Test 11 ile birlikteyiz arkadaşlar. Birinci sorumuzda tablodaki bileşiklerde altı çizili element atomlarının yükseltgenme basamaklarını verilmiştir. Altı çizili olanların verilmiş. Buna göre yükseltgenme basamaklarından hangileri doğru gösterilmiştir diye bize sorulmuş arkadaşlar. Şurada da elementlerin proton sayıları verilmiş ki değerlikleri hakkında yorum yapabilelim. Potasyum elementi 2, 8, 8, 1'den 1A grubu elementidir. Yalnız artı 1 değerliğini alır. Oksijen elementi eksi 2 değerliğini alır. Genel itibariyle bileşiklerinde 1A grubu elementlerin Na2O2, H2O2, K2O2 gibi. 2A grubu elementlerin MgO2, CaO2 gibi yapısında iki tane oksijen atomu içeren 1A ve 2A grubu elementlerini oluşturdu. Bu bileşiklere de peroksitler denir. Burada ise oksijen atomunun yükseltgenme basamağı eksi 1'dir. Oksijen atomunun bir değerliği de artı 2. O da florla yaptığı OF2 bileşiğinde oluyor. Diğer bütün bileşiklerinde eksi 2 değerliğini alıyor. Dolayısıyla fosfor atomunun buradan toplam 0'a eşit olacağı için buna x dedik. Fosfor atomunun değerliği artı 5 çıkar. Birinci öncül doğrudur. Yukarıdaki oksijen mantığıyla burası eksi 2, hidrojen artı 1. Hidrojeni de tekrar etmiş olalım. Hidrojen tek metalle oluşturduğu, yani örneğin potasyum hidrür, örneğin kalsiyum hidrür, örneğin alüminyum hidrür gibi bileşiklerde hidrojen elementi eksi 1 değerliğini alırken diğer bütün bileşiklerinde artı 1 değerliğini alır. Burada da artı 1 değerliğini aldı. Toplam 0'a eşit olacağı için klor artı 7 olur. Oksijen eksi 2, yapısında 2 tane oksijen atomu yok. Bakın MgO2 olsaydı bu sefer oksijene eksi 1 diyecektik. Dolayısıyla eksi 2 değerliğini almış, doğru. Alüminyum sülfürde kükürt eksi 2. Alüminyum zaten 3A grubu elementi. Onu şuradan da çıkartabilirsiniz 2, 8, 3'ten. 3A grubu elementleri yalnız artı 3 değerliğini alır bileşiklerinde. Hepsi doğru gösterilmiştir. İkinci soruda verilen açıklamaları doğru yanlış olarak işaretleyiniz. Sodyum bikarbonat bileşiğinde karbon atomunun yükseltgenme basamağı sodyum bikarbonat, oksijen eksi 2, hidrojen artı 1, sodyum 1A grubu elementi artı 1. Şuradan çıkartıyoruz onları. Karbona x dedik. Artı 1 artı 1 artı 2 yaptı. X eksi 3 tane oksijen var. Eksi 6 eşittir sıfırdan x eşittir artı 3'tür. Birincisi yanlıştır. Yanlış mı yaptım? Eksi 6 2x değil bu. 2 artı x yanlış yapmışım, evet. X eşittir artı 4'tür. O zaman birincisi doğrudur. Şu ikisini eleyeceğiz. Devam ediyorum. Cu2O'dan arkadaşlar. Cu2O'da oksijen eksi 2 demiştik hatırlarsanız. Dolayısıyla bakırın değerliği artı 1 yapar burada. İkincisi yanlış olacak. İkincisi yanlış oldu. C şıkkı doğru cevap olarak çıktı. H2SO4'e de bakalım. H2SO4 oksijen eksi 2, hidrojen artı 1. Toplam 0 eşit olacağı için kükürt artı 6 yapar. Artı 6 2 tane artı 1 artı 8 4 tane eksi 2 eksi 8'den artı 6 yapar. Bu da yanlış olacak.
Üçüncü soruda iyonlarında bulunan krom ve AS, arsenik elementlerinin atomlarının yükseltgenme basamakları aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Birden fazla elementin bir araya gelerek oluşturduğu iyona kök denir. Köklerde kökü oluşturan atomların yükseltgenme basamakları toplamı kökün değerliğine eşittir. Kroma X diyeceğiz. Oksijen eksi 2. 2 tane krom var. 7 tane oksijen var. Eşittir bu sefer kökün değerliğine. 2x eşittir artı 12, x eşittir artı 6 sonucuna ulaşırız. <clears throat> ASO3 aynı mantıkla yapıyoruz arkadaşlar. Bu da eksi 3 değerlikli. Oksijen eksi 2, AS'ye x dedik. 3 tane var. Eksi 6 eşittir eksi 3. X eşittir artı 3 çıkar. Burada da değerli. Dördüncü soruda verilen bileşiklerdeki kükürt element atomlarının yükseltgenme basamaklarının karşılaştırılması aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Oksijen eksi 2 toplam 0 eşit olacağı için kükürt artı 6. Oksijen, hidrojen artı 1. Sadece tek metalle yaptığı bileşiklerde eksi 1. Diğerlerinin hepsinde artı 1'di. O zaman kükürt eksi 2. Oksijen eksi 2, hidrojen artı 1. Toplamı 0 eşit olabilmesi için kükürdün artı 4 olur değerliği. 1, 3, 2 şeklinde sıralanır. Beşinci soruda aşağıdaki verilen bileşiklerin hangisinde hidrojen element atomunun yükseltgenme basamağı artı 1 değildir? Tek metalle yaptığı bileşiklerde eksi 1'dir. Kalsiyum hidrür bileşiğinde eksi 1. Diğer bütün bileşiklerinde artı 1'dir arkadaşlar. Artı 1'dir, artı 1'dir. Hidrojen burada artı 1'dir. Burada da artı 1'dir. Oksijen yükseltgenme basamağı ile bileşiklerin eşleştirilmesi aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Geçtiğimiz soruların bir tanesinde oksijenin yükseltgenme basamağı birinci soru olsa gerek detaylı olarak anlatıldı. OF2 bileşiğinde flor atomunun elektronegatifliği çok yüksek olduğu için yalnız eksi 1 değerliğini alır. Dolayısıyla oksijenin değerliği artı 2'dir. 1A ve 2A grubu elementlerin oluşturduğu yapısında iki tane oksijen atomu içeren bileşiklere peroksitler denir. Burada oksijenin değerliği eksi 1'dir. Diğer bileşiklerinde oksijen eksi 2 değerliğini alır. Sodyum zaten artı 1 olduğu için oksijen de eksi 2 olmak zorunda. Yedinci sorumuzda aşağıda bazı bileşik çiftleri verilmiştir. Buna göre bileşik çiftlerin hangilerinde iki bileşikteki azotun yükseltgenme basamağı aynıdır? Hidrojenin yükseltgenme basamağı artı 1 olduğu için azot eksi 3 olur. Klor eksi 1, hidrojen artı 1 olduğu için artı 4. Burada azot eksi 3 olur. Oksijen eksi 2 olduğu için eksi 10 yaptı. Karşı attık artı 10 yaptı. Azot o zaman artı 5 olur. Oksijen eksi 2, hidrojen artı 1 olduğu için azot artı 5 olur. Her ikisi birbirine eşit. Hidrojen artı 1, oksijen 2, eksi 2. O zaman azotun değerliği artı 3 olur. Toplam 0 eşitledim. Oksijen eksi 2, o zaman azotun değerliği artı 3 olur. Oksijen magnezyum 2A grubu elementi olduğu için yalnız artı 2 değerliğini alır. O zaman azot burada eksi 3 değerliğini aldı. Oksijen eksi 2 olduğu için azot burada artı 1 değerliğini aldı. Eşit çıkmaz.
8. soruda HBrO3 bileşiğinde brom elementinin yükseltgenme basamağı değeri aşağıdaki bileşiklerin hangisinde altı çizili element atomunun yükseltgenme basamağı ile aynıdır? HBrO3 oksijen eksi 2, hidrojen artı 1, toplamı 0 eşit olacak. Burası eksi 6 yaptı. O zaman toplamı şurada artı 6 yapacak. Ondan dolayı brom artı 5'tir. Geçtik buraya. SO4 kökünden artık yapa yapa ezberleyebilirsiniz. Yani SO4 kökünde SO4 eksi 2 kökünde oksijen eksi 2 olduğu için kükürt kesinlikle artı 6'dır. Ama bakalım. Alüminyum artı 3, oksijen eksi 2, eksi 24 artı 6 artı 3x eksi 24 eşittir 0'dan 3x eşittir 18, x eşittir artı 6 çıktı. Şuradaki yaptığım işlemde olduğu gibi artı 6 çıkar bu. Biz ne arıyoruz? Artı 5 arıyoruz. Magnezyum karbonat, oksijen eksi 2, magnezyumun 2A grubu elementi olduğunu şuradan çıkartacağım. Ya da ezberleyeceğim. 1A, 2A, 3A ezbere bilmem gerekiyor. 3A'dan sadece alüminyum yeterli. Artı 2 toplam 0'a eşit olabilmesi için karbon burada artı 4 yapar. Kalsiyum 2A grubu elementi, onu şuradan çıkarttım. Eksi 2, eksi 14, 2x'e böldük, artı 6 yaptı. Şöyle bir tane var, 2 tane krom var, 7 tane oksijen var, eşittir 0 dedik. Buradan x eşittir artı 6 çıktı. Oksijen eksi 2, hidrojen artı 1. Dolayısıyla AS değeri artı 5 çıkar arkadaşlar. Doğru cevabımız D şıkkıdır. D şıkkını yanlış hesapladım. Tekrar çekmeyeceğim. Hemen düzelteceğim. Yani şuradaki işlemlerin hepsi doğru ama şu artı 5 yanlış. 3 artı x eksi 6'dan artı 3 çıkar. Geçtik buraya. Kalsiyum artı 2, oksijen eksi 2, 8 tane, 2 tane var. 6, 3 kere 2 6, 2 tane fosfor var. 2x, 8 çarpı eksi 2'den eksi 16 eşittir 0'dan x değeri artı 5 çıkar. Doğru cevabımız E şıkkıdır arkadaşlar. 9. soruda verilen bileşiklerdeki klor elementinin yükseltgenme basamakları toplamı aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Sodyum 1A grubu artı 1, oksijen eksi 2. O zaman klorun artı 1 değerliği alması gerekiyor. Potasyum 1A grubu artı 1, oksijen eksi 2, eksi 6 yaptı. O zaman klor artı 5 değerliği alması gerekiyor. Hidrojen artı 1 değerliğini alıyor. Klor o zaman eksi 1 değerliğini alır. Toplamı artı 5, 5 yapar. 10. sorumuzda yukarıdaki verilen bileşiklerden hangisinde karbon atomunun yükseltgenme basamağı değeri en küçüktür? Hidrojen elementi artı 1 tek metalle yaptığı bileşikte eksi 1. Bütün hepsinde diğerlerinde artı 1 olduğuna göre karbon burada eksi 4 çıkar. Doğru cevabımız CH4 olur. Çünkü karbon elementi 4A grubu elementidir arkadaşlar. 4A grubu elementi minimum eksi 4, maksimum artı 4 değerliğini alır. En küçüğünü sorduğuna göre CH4 doğru cevap olması gerekiyor.
Diğerlerine de bakalım. Flor elektronegatifliği en yüksek olduğu için eksi 1 değerini alıyor. Başka değerlik alamıyor. O zaman karbon artı 4 olur. Kalsiyum 2A grubu element olduğu için yalnız artı 2 değerliğini alıyor. O zaman karbon eksi 1 değerliğini alır. Hidrojen artı 1, oksijen eksi 2 olduğu için toplamı 0'a eşitleyebilmek için karbonun artı 4 değerliği alması gerekiyor. Oksijen eksi 2 ise karbonda artı 2 değerliğini alması gerekiyor. Bunu böyle her seferinde yani o 1A grubu, 2A grubu elementleri, 3A grubu elementlerin artı 1, artı 2, artı 3 aldığını, bazı köklerin florun yalnız eksi 1 aldığını, işte oksijenin alabilecekleri değerlikleri peroksitlerinde eksi 1, genelde eksi 2, florla yaptığı bileşikte artı 2, hidrojen elementi tek metalle eksi 1, diğer bütün bileşiklerinde artı 1 gibi bu değerleri tekrar tekrar ederseniz zihninizde de oturur, böyle hızlı çözer hale gelirsiniz arkadaşlar. Yükseltgenme basamağıyla alakalı. Özellikle 12. sınıf konusu olan redoks reaksiyonlarının denkleştirilmesinde çok çok kullanacağımız bir ifade bu. 11. soruda bileşiklerinde X ve Y element atomlarının yükseltgenme basamakları aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? K2, X, O3, buna X dedik. Potasyum 1A artı 1, oksijen eksi 2, 2 tane potasyum var. Bir tane X var, 3 tane oksijen var. Eşittir 0'dan artı 4 çıkar. Al2, YO4, 3. Alüminyum 3A grubu artı 3, oksijen eksi 2. 2 tane alüminyum var, 3 tane Y var. Buna da Y dedim. 12 oksijen var. Eksi 24 eşittir 0. 3Y eşittir 18. Y eşittir artı 6 yapar arkadaşlar. 12. soruda taneciklerde altı çizili atomların yükseltgenme basamakları aynı olduğuna göre N değeri nedir? O zaman bakalım Mg C2O4'te C'nin değerliğini bulabiliyoruz arkadaşlar. Magnezyum 2A grubu artı 2, oksijen eksi 2, karbona X dedik. 2 tane karbon var. Eksi 8 eşittir 0'dan. Karbonun burada yükseltgenme basamağı artı 3 çıkar. Eksi 3 mü yoksa? Artı 3 çıkar arkadaşlar. PO3 bileşiğine geçtik. Bu bileşik şöyle kökmüş ve de N değerliğine sahipmiş. Oksijen eksi 2 değerli. Buradaki fosforun değerliğiyle buradaki karbonun değerliği aynıydı. Bu da artı 3 olacak. 3 eksi 6 eşittir N dediğimiz zaman N değerinin eksi 3 olduğunu buluruz. Bir iki soruda işlem hatası yaptım. Tekrar videoyu çekmeyeceğim arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. Tekrar görüşmek üzere.